Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere en uygun fiyatlara Instagram hesabınıza nasıl takipçi satın alabilirsiniz sizlere göstereceğim. Ve ekrandaki Instagram hesabımıza da hep beraber Türk takipçiler göndereceğiz. Şimdi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk olarak takipçi göndereceğimiz hesabın şu anda 9894 takipçisi var gördüğünüz gibi. Takipçilerimizi alacağımız site sosyalturk.com. Ben bu sitenin linkini yorumlar ve açıklamalar kısmına da bırakıyorum. Siteye girdikten sonra ilk olarak buradaki ücretsiz kayıt olun butonuna tıklayıp buraya bu kısımları doldurup bir üyelik oluşturuyorsunuz. Sonrasında oluşturduğunuz üyelik bilgilerini, yani kullanıcı adı ve şifreyi buraya girip giriş yap diyerek hesabınıza giriyorsunuz. Buraya da kesinlikle bu arada Instagram bilgileriniz değil, oluşturduğunuz üyelik bilgileriyle giriyorsunuz. Girdikten sonra buradan kategori butonuna tıkladığımızda gördüğünüz gibi kategorilerimiz açılıyor. Buradan yabancı takipçi, Türk beğeni, yabancı beğeni, Türk beğeni, video izlenme, Türk yorum, kaydetme, paylaşım gibi birçok Instagram hizmetini alabiliyorsunuz. Hatta sadece Instagram değil, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Spotify gibi birçok hizmeti alabilirsiniz arkadaşlar. Ben direkt buradan Türk takipçiye girdim ve servis butonuna tıkladığımda kullanabileceğimiz servisler açılıyor gördüğünüz gibi. Bakın burada bir adet 295 TL servis var ve burada kaliteli. Ben direkt buradaki 295 TL olan servisten göndereceğim. Bu servisi seçtim. Link kısmına ise kullanıcı adımızı bu şekilde kopyalayıp yazıyoruz. Miktar kısmına ise ben 250 takipçi göndereceğim için buraya 250 yazıp sipariş oluştur butonuna tıkladım ve gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Siparişler kısmına geldiğimizde de siparişimizi ve durumunu görebiliyorsunuz. Tabii ki buradan sipariş oluşturabilmek için ilk olarak bakiye yüklemeniz gerekiyor. Buradaki bakiye ekle kısmına giriyorsunuz ve ödeme yöntemlerine girdiğimizde buradan dilerseniz 3D güvenilir bir şekilde PayTR ile kredi banka kartıyla bakiyenizi yükleyebilirsiniz. Veya onun dışında Shopier, Havale EFT, Papara gibi ödeme yöntemleriyle de bakiyenizi yükleyebilirsiniz. Zaten bakiye yükledikten sonra da bu şekilde size biraz önce gösterdiğim gibi bu kısımdan siparişinizi oluşturuyorsunuz ve siparişlerim sayfasından da takip edebiliyorsunuz. Onun dışında destek kısmına geldiğimizde herhangi bir sorun yaşarsanız veya bir şey sormak isterseniz buradan destek talebi oluşturabilirsiniz veya sağ alttaki WhatsApp butonuna tıklayarak da WhatsApp üzerinden destek alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar aradan birkaç dakika geçti. Şimdi hemen hesabımızı kontrol edelim. 9894 takipçimiz vardı. 9904 olmuş, 10 adet gelmiş şu anda hesabımıza. Zaten birazdan da siparişimiz tamamlanacaktır. Birkaç dakika bekleyelim. Daha sonra hesabımızı tekrar kontrol edelim. Ve arkadaşlar aradan birkaç dakika geçti. 9905 takipçimiz vardı. Sayfamızı yeniliyoruz ve 10.000 takipçiye ulaştık. Zaten devamı da hesabımıza gelmeye devam ediyor. Bakın sayfamızı yenileyelim. Zaten hesabımıza takipçilerimiz gördüğünüz gibi gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Sizler de bu şekilde, hatta buradan geldiğimizde gördüğünüz gibi Türk takipçiler hesabımıza gelmiş. 1 dakika 1 dakika şeklinde. Sizler de bu şekilde hesabınızın takipçi, beğeni, izlenme gibi tüm etkileşimlerinizi arttırabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.